Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kısa bir video için buradayım. Çünkü bazı arkadaşlar sormak istedikleri soruları sordular. Cevabını gönderdim fakat bunu tekrar video olarak da size göstermek istedim. Resetleme nasıl yapılır onu göstereceğim şimdi. Resetleme yaptıktan sonra, yani resetleme demek arkadaşlar fabrika ayarlarına cihazın geri dönmesi. Geri döndükten sonra da Mi Home uygulamasına bağlanabileceğiz. Şu an yani bu custom yazılımı yükledikten sonra maalesef Mi Home uygulamasına bağlantıyı sağlayamıyoruz. Bu yüzden de Mi Home kullanamıyoruz arkadaşlar. Mi Home'u kullanmak isteyen kişiler tekrardan eski yazılıma geri dönebilirler. Eski yazılıma dönebilmek için de ufak bir işlem gerekiyor. Onu da şu an size göstereceğim. Ayrıca bir soru daha soruluyor. Onu da size söyleyeyim. Şarja taktıktan sonra adaptörde yeşil ışığın yandığı ile ilgili. Evet, bu oluyor. İlk önce yeşil yanıyor fakat bir süre beklettikten sonra bırakın arkadaşlar, kendi kendine kırmızıya dönecektir. O yüzden endişe edilecek bir durum söz konusu değil. Evet, şu an size ben resetleme nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha sonra da birlikte Mi Home uygulamasına bağlantıyı sağlayacağız. Ve cihazınızı eski yazılıma döndüreceğiz. Yani orijinal yazılımına döndüreceğiz. Ve hiçbir problem kalmayacak. İleride ne bileyim garantiyle ilgili bir problem çıktığı takdirde bu işlemi yaptıktan sonra garantiye verebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi arkadaşlar geçelim bu resetleme işlemi nasıl yapılır ve Mi Home'a ondan sonra nasıl bağlanır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an cihazımızı sıfırlayacağız. Fabrika ayarlarına geri döndüreceğiz. Sonra da Mi Home'a bağlanacağız. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar çok basit bir işlem. Çok da kısa süren bir işlem. Şimdi cihazımız kapalı. Cihazımızı açmıyoruz bu işlemi yaparken. Aynı anda arkadaşlar fren çubuğuna basacağız. Gaz çubuğuna basacağız ve home tuşuna basacağız. Bu işlemleri aynı anda yapacağız. Şu an yapıyorum arkadaşlar. Çok dikkatli izleyin. Şöyle yapayım arkadaşlar. Gaz, fren ve home tuşu aynı anda bastım. Evet, sesi duydunuz. 14. Şu an arkadaşlar cihazımız sıfırlandı. Fabrika ayarlarına geri döndü. Tekrar yapayım arkadaşlar. Kapatıyorum cihazı. Gaz, fren ve home tuşunu aynı anda basıyoruz.
14'ü gördüğünüz zaman şu an cihazımız sıfırlanmış durumda arkadaşlar. Yapacağımız tek işlem bu. Şimdi Mi Home'a bağlantıyı sağlayacağız arkadaşlar. Mi Home uygulamasını açalım. Şunu söyleyeyim, daha evvelden eğer cihazı kaydettiyseniz Mi Home uygulamasına silmeniz gerekiyor. Çünkü bağlantı sağlayamazsınız. Gene bağlanmazsa Mi Home uygulamasını silip tekrar yükleyin arkadaşlar. Muhakkak bağlantıyı sağlayacaksınız. Şimdi ben tekrar bir deniyorum ilk önce. Açtım arkadaşlar Mi Home uygulamasını. Şuradan cihaz eklemeden elektrikli scooter bulalım şuradan. Scooter diyelim. Pro 2 seriye tıklayalım. Şimdi şu an cihazımız aranıyor. Ben daha evvelden cihaz kayıtlıydı, onu kaldırdım. Evet, cihazımız. Evet, şu an cihazımızı gördüğünüz gibi Mi Home uygulaması buldu. Şimdi bir kere ışık tuşuna basalım. Evet, şu an gördüğünüz gibi işlemler gerçekleşiyor. Evet, cihazımıza şu an Mi Home uygulaması bağlanmış durumda. Cihazımızı kaydettik şu an. Bluetooth eşleşmesini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız şu an Mi Home uygulamasıyla eşleşti ve sıkıntısız bir şekilde cihaz çalışıyor. Evet, bunu biliyorsunuz, mecburi ve izleme sunuyor size. Bunu geçemiyoruz. Yani kısaca şunu anlatmaya çalışıyorum. Herhangi bir problem yaşamadan, şunu bir kapatayım. Sesi kısalım. Herhangi bir problem yaşamadan cihazımıza bağlandık ve Mi Home uygulamasını kullanacağız. Ayrıca şimdi tabii Mi Home uygulamasına geçtikten sonra bir güncelleştirme isteyebilir. En son güncelleştirmeyi de size yapacaktır Mi Home uygulaması. Sonra orijinal yazılımıyla güzel bir şekilde kullanmaya devam edeceksiniz. Başka herhangi sormak istediğiniz bir şey olursa şayet tekrar bana sorabilirsiniz. Size ben cevabı en kısa zamanda zaten gönderiyorum. Cihazımızla Mi Home uygulamasını eşleştirdik. Orijinal yazılımına geri döndük. Fabrika ayarlarına geri döndük. Ve gayet başarılı bir şekilde cihazımıza Home uygulamasını bağladık. Daha sonra lastik değiştirmeyi size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Skuteruma dolgu lastik taktım. Biraz zor oldu. Onu çektim videosunu ama ufak tefek kesmem gereken yerler var. Onları hallettikten sonra onu da size sunmayı tasarlıyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.